İşte Major Craft'ın Aji-Do beş G iki yüz on sekiz santim bir on beş atarlı kamış. Hissiyat diyoruz ya, ne gibi bir hissiyat? Uzun mesafeye attın. Uzun mesafede en küçük balık vuruşlarını dahi hissedebilecek olduğun bir kamış. Uzun mesafede dahi kullandığın yapay yemin, suni yemin sudaki dalgalanmasını dahi hissedebilecek olduğun bir kamış. Aji-Do beş G bakın bu şekilde çok özel ve güzel bir kamış. Halka dış çerçevesi titanyum, bilginiz olsun. Bu şekilde özel bir kamış. Arkadaşlar kamışımız fast aksiyon. Bir de kullanım aralığı da veya alanı da çok geniş. Bu kamışla sadece denizde işte karides efendim veya işte mikro maketler, zıpır gibi maketlere jerk aksiyonuyla kullanayım, kullanayım değil veya sadece jig atayım yine o jige. Ya arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kamış. Şöyle bakıyorum da yani kesinlikle bütçesi olanların, yani bu atar değerinde bir kamışa ihtiyacı olanların kesinlikle kullanması gereken bir kamış. Çünkü çok dengeli. Yani boy ve atar, e, çok birbirine böyle denk düşmüş. Gerçekten harika bir dengeye sahip olmuş bir on beş atarlı bir kamış. Dediğim gibi sadece tuzlu suda az önce saydığım yemlerde değil, aynı zamanda bu kamıştan ha tuzlu suda ne? E, küçük e, e, silikonlara jiket takabilirsin veyahut günümüzde popüler olan ne var? İşte çupra avı var silikonlarla. Onu yapabileceğin, zıpır tipi küçük mikro maketleri atabileceğin, jerk aksiyonu yapabileceğin veyahut mikro jigler kullanabileceğin genel e, kullanım amaçlı bir kamış. Sadece denizde değil, bununla beraber aynı zamanda tatlı suda işte somon avlayabileceğin, pörç avlayabileceğin veya turna da kullanabileceğin gerçekten çok çok e, özel ve güzel bir kamış. Arkadaşlar bu kamışta T bin yüz karbon kullanılmış. Peki T bin yüz karbon ne? Bugün markaların kamışlarda kullandıkları en yüksek modül karbon neymiş? T bin yüz karbon. İşte Major Craft'ın Aji-Do beş G'sinde T bin yüz karbon var. Bugün fiyatına bakın. Güncel fiyatından bahsetmeyeceğim. Çünkü bu ürünün sadece tanıtımı için, yani verdiğim paranın karşılığını sana yüzde yüz veren ve vazgeçemeyeceğin gerçekten çok keyifli bir, bir kamış.
Tam bir light spin kamışı da diyemem de şöyle size ifade edeyim. E, çünkü kamışa hakikaten bak, baktığım zaman şu bir abartı değil arkadaşlar. Yani bu kamış sana gerçekten bir aji hissiyatı ve L R F hissiyatını yaşayabilecek olduğum bir kamış. Aksiyonu çok güzel. E, fast aksiyon, yani inanılmaz güzel bir kamış. E, bu atar aralığında bir kamış arayanlara hem tatlı suda hem tuzlu suda kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu kamışı tavsiye ediyorum. E, gramajından ondan bundan bahsetmeyeceğim. Bunu zaten bakıp e, görebilirsiniz. Ama bu kalitede, bu hissiyatta bir kamış yine her zaman söyleyeceğim ve bana kullanıcılara hak verecek. Diğer markalarda gerçekten bu hissiyatta ve bu kalitedeki kamışı çok çok daha üst fiyatlarda alabiliyorsunuz. Ama e, Major işte Majorcraft markasını işte bu yüzden seviyorum. Kaliteli, hissiyatlı ürün ve paramın karşılığını bana veren ürünler arkadaşlar. E, bu kamış e, gerçekten çok özel ve güzel bir kamış. O yüzden bu kamışa video çekmek istedim. E, kullanıcılarına bu kamış hayırlı olsun arkadaşlar.